Merhaba oğlum.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Nasıl gidiyor hayat?
İyi.
Sıkılıyor musun evde oturmaktan?
Yok, sıkılmıyorum.
Derslerini yapıyor musun?
Yapıyorum.
Öğretmenini özledin mi?
Özledim.
Öğretmenin adı neydi?
Muzaffer
Muzaffer?
Türker.
Muzaffer Türker mi?
Muzaffer Türker. Evet, Muzaffer Türker.
Adınız?
Yasin Polat.
Soyadın?
Erdem.
Yasin an, isminin anlamını biliyor musun?
Kur'an'ın kalbi.
Kur'an'ın kalbi. Kur'an'ın kalbi mi?
Kur'an'ın kalbi.
Hmm. Kaç kardeşsin Yasin?
Üç kardeşim.
Üç kardeşsiniz. Üç kardeşsiniz.
Üç kardeşim.
Hmm. Ablan mı var, abin mi var?
Ablam.
Ablan var. Kaç tane?
İki.
İki tane.
İki.
Yasin, okulunu özledin mi?
Özledim.
Arkadaşlarını özledin mi?
Özledim.
Öğretmenini özledin mi?
Özledim.
Öğretmenini çok özledin değil mi?
Özledim.
Yasin, nerelisin?
Gerder.
Gerderlisin. Yasin, günün nasıl geçiyor? Ne yapıyorsun?
Çok güzel geçiyor.
Çok güzel geçiyor. Derslerini yapıyor musun? Ödevlerini yapıyorsun.
Yapıyorum.
Kitap okuyor musun?
Okuyorum.
Adınız?
Elif Nisa.
Soyadınız?
Hiç Yılmaz.
Kaç yaşındasın?
Dokuz.
Nerelisin?
Ve himmetli.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kaça gidiyorsun?
Üç C.
Okulunuzun adı ne?
Tek İlkokulu.
Tek İlkokulu mu?
Tek İlkokulu.
Öğretmenin adı ne?
Fatma.
Öğretmeni seviyor musun?
Seviyorum.
Okulu seviyor musun?
Seviyorum.
Dersleri seviyor musun?
Seviyorum.
Hangi dersi daha çok seviyorsun?
Hayat bilgisi ve Türkçe.
Türkçe mi? Hayat bilgisi mi?
Hayat.
Hayat bilgisi mi?
Hayat.
Türkçe? Türkçe?
Az.
Az mı seviyorsun?
Evet.
Başka neyi seviyorsun? Arkadaşlarını seviyor musun?
Seviyorum.
En çok kimi seviyorsun?
Yağmur.
Yağmur mu seviyorsun?
Yağmur.
Yağmur mu seviyorsun?
Yağmur.
Yağmur mu seviyorsun?
Yağmur.
Okullar açılacak mı?
Açılacak.
Ne zaman?
Eylül. Eylül ayında
Biz Eylül ayında mıyız?
değil.
Değil miyiz?
Değiliz.
Hangi aydayız?
Nisan.
Nisan'da açılacak mı okullar?
Açılmayacak.
Açılmayacak mı?
Açılmayacak.
Açılacak mı, açılmayacak mı?
Açı, açılamayacak.
Açılacak.
Açılamayacak.
Açılmayacak.
Açılamayacak.
Açılacak.
Açılamayacak.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evet hayır yarışması oynayacağız.
İletişim. Merhaba oğlum. Biliyorsun ben size kuralları söyleyeyim. Evet hayır oyunumuz oynayacağız. Benim soruma bu iki kelimeyi hiç kullanmadan cevap vereceksin, tamam mı?
Tamam.
Merhaba. Öncelikle ismini öğrenelim.
Mehmet Ali.
Mehmet Ali. Peki Mehmet Ali okula gidiyor musun?
Okula gidiyorum.
Hangi okula gidiyorsun Mehmet Ali?
Tek ilkokuluna.
Kaça gidiyorsun Mehmet Ali?
Üçe.
Dörde mi gidiyorsun?
Üçe.
Üçe gidiyorsun. Okulun ismi neydi?
Tek ilkokulu.
Tek İlkokulu.
Tek ilkokulu.
Kaç yaşındasın Mehmet Ali sen?
dokuz on arası.
dokuz on arası. Dokuz buçuk yaşında mısın?
Dokuz buçuk yaşında.
Ha, öyle mi? Peki derslerini yapıyor musun?
Yapıyorum.
Yapıyorsun. Biraz duruyorsun sanki böyle biraz düşünüyormuş gibi geldi bana. Değil değil mi öyle? Hızlı, biraz daha hızlı seri cevaplar verirsen daha iyi olur.
Biraz daha seri cevap verirsem daha iyi olur.
Biraz daha iyi gidiyorsun. Evet mi dedim?
Demedim.
Demedim. Ben sanki evet dedim gibi geldi de bana. Ee, evde nasıl gidiyor? Sıkıcı oluyor mu?
Oluyor.
Derslerini daha çok haşır neşir oluyorsun. Oyun mu daha çok oynuyorsun?
Ders.
Ders yapıyorsun. E B A'yı takip ediyorsun değil mi? E B A'da
Ediyorum.
E B A'daki öğretmenin güzel şeyleri anlatıyor mu? Anlıyor musun?
Anlıyorum.
Yoksa kendi öğretmenin daha güzel anlatıyordu.
Kendi öğretmenim daha güzel anlatıyor.
Öyle mi? <laughs> Öğretmen ismi neydi?
Fatma Sercan Akman.
Fatma Hanım'dı değil mi?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte evet hayır oynayacağım. Annem soracak. Ben evet ya da hayır dersem tanıyacağım.
Tamam.
Ee, şimdi kadar gideceğim oyunun belki şimdi yemek
Mikroplar dışarıda, sen evde kal.
Adın,
Evde kal, evde kal.
soyadın?
Geçecek bunlar, evde kal.
Elif Yalçın Erkan.
Evde kal, evde kal.
Kaç yaşındasın?
Mikroplar dışarıda, sen evde kal. Evde kal, evde kal.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Geçecek bunlar, evde kal.
Üçüncü sınıfa gidiyorsun.
Evde kal, evde kal.
Tek ilköğretim okuluna mı gidiyorsun?
Geçecek bunlar, evde kal. Evde kal, evde kal.
Paten sürmeyi seviyor musun?
Geçecek bunlar, evde kal.
Bisiklet sürmeyi?
Seviyorum.
Top oynamayı?
Seviyorum.
En yakın arkadaşın? Zeynep. Bir kardeşin mi var?
Biliyorum çok sıkıldın, dışarı çıkmak istiyorsun ama olmaz, evde kal.
Bir tane. Hmm. Nerelisin?
Olmaz, evde kal.
Konyalı.
Belki okulu özledin, arkadaşlarını istedin ama
<laughs> Yandın. <laughs>
Evet, bir evet hayır yarışmasına daha başlıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz?
Yusuf.
Soy ismi?
Keçe.
Nerelisin?
Ankara.
Neresinden?
Ankara.
Ama hangi ilçesinden?
Gölbaşı.
Gölbaşı. Gölbaşı güzel mi?
Güzel.
Çok mu güzel?
Çok güzel.
İyi. Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Hangi okula?
Tek İlkokulu.
Hmm, öğretmeni seviyor musun?
Seviyorum.
Ya arkadaşlarını özledin mi?
Özledim.
Ne kadar özledin?
Çok özledim.
İleride ne olmak istiyorsun?
Öğretmen.
Hmm, öğretmen olmak istiyorsun.
Öğretmen olmak istiyorum.
Aferin. Öğretmenin adı ne?
Fatma Karaca Fatma.
Hmm, Fatma da mı öğretmeniniz?
Hı hı.
Hı hı, yok.
Merhaba Ceylin. Evet Hayır oyunumuza hoş geldin. Ceylin'cim, şimdi başlayalım mı oyuna?
Hı hı.
Bir, iki, üç. Başladık. Ceylin'cim hangi okula gidiyorsun?
Tek ilkokulu on yaşındayım.
Kaç yaşındasın? on yaşındasın.
Ha.
Ha denmez Ceylin'cim.
O şey demeyeceğim, beni zorlama bence.
<laughs> Tamam, <laughs> zorlamıyorum. Ceylin'cim en sevdiğin e, dersin hangisi?
Ben sosyal her ders seviyorum aslında ama ama her ders seviyorum da o da o dersleri daha seviyorum daha çok.
Fen ve sosyali.
Evet.
Bitti.
Adın nedir?
Yusuf Enes Bıçak.
Bire mi gidiyorsun?
Biri gidiyor.
Öğretmenin adı Eray Hanım mı?
Eray Hanım.
Çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum.
Bugün neler yaptın?
Ödevimi yaptım, bisikletimi sürdüm.
Bisiklet sürmeyi çok mu seviyorsun?
Bisiklet sürmeyi çok seviyorum.
Aferin, kazandın.
Başla.
Merhaba.
Merhaba. Bugün evde oyun oynayacağız.
Oyunumuzun kuralı evet hayır kelimelerini kullanmadan sorularıma cevap vermeni istiyorum.
Tamam.
İsmini söyleyerek oyunumuza başlayalım. İsminiz neydi acaba?
Berra.
Berra'cığım nerelisiniz?
Malatyalıyız.
Malatyalı mısınız?
Malatyalıyız.
Anladım. Peki Berra'cığım şu an nerede oturuyorsunuz?
Ankara'da.
Ankara'da oturuyorsunuz. Ankara'yı seviyor musun?
Yani seviyorum biraz.
Seviyorsun biraz. Peki Berra kaç e, kardeşsiniz?
Üç kardeşiz.
Üç kardeşsiniz. Kaç kız kaç erkek?
Bir kız, iki erkek.
Ailenin tek kızısın yani. Peki Berra'cığım yaşını da soralım. Kaç yaşındasın?
On yaşındayım.
on yaşındasın. Ee, bir soru daha geliyor. Hangi okula gidiyorsun?
Tek ilkokuluna gidiyorum.
Tek ilkokuluna gidiyorsun.
Hı hı.
Güzel. En çok sevdiğin oyunlardan bahseder misin?
Bahsedelim. İp atlamak, yakar top oynamak, başka voleybol oynamak. Öyle.
Peki hangi mevsimi daha çok seviyorsun?
Bütün mevsimleri seviyorum.
Seviyorsun. Kış mevsiminde hangi oyunlardan hoşlanıyorsun?
Kar topu oynamayı, kardan adam yapmayı, başka kardan kule yapmayı.
Seviyorsun. Güzel. Peki Berra, çok güzel gidiyorsun. Şu ana kadar e, evet ya da hayır kullanmadın. Süremiz dolmak üzere. Ben son bir soru sorayım. Oyunumuzu bitirelim.
Söyle.
Arkadaşlarını özledin mi?
Özledim.
Onlara bir şey söylemek ister misin?
Söylemek isterim. Evde kalmalarını isterim.
Evet.
Dışarıda mikroplar olduğu için evde kalsınlar. Sonra da okula gidip birlikte buluşabiliriz. Herkese hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Yatağına çık zıpla.